Genç Bakış'tan herkese merhabalar. Bu videomda sizlere JBL Go ile JBL Go 2 arasındaki farkları anlatacağım. Biliyorsunuz ki daha önce bir video yapmıştık. 365 gün uygulamasından kazandığım JBL Go 2'nin tüm detaylarını sizlere uzun bir şekilde anlatmıştım. Ve o videoda da sizlere söz vermiştim. Bundan sonraki videomuz JBL Go ve JBL Go 2 arasındaki farklar. Takip eden ve bildirim zilini açan arkadaşlarımıza zaten bu bildirim gidecektir. Onlar da bu videoyu rahatlıkla izleyebilirler. Şimdi arkadaşlar JBL Go ve JBL Go 2, bu ikisi arasındaki tüm detaylara şu anda bakıyoruz. Ön yüzeyine geldik. Sol taraftaki kırmızı olan JBL Go, sağ taraftaki yeşil olan JBL Go 2. İlk başlarda sadece bu JBL Go vardı. Daha sonrasında JBL Go 2 piyasaya sürüldü. JBL Go 2 yurt dışında vardı. Piyasaya yaklaşık 1,5-2 sene önce sürüldü ve şu anda çok da güzel oldu. Baktığımız zaman ön yüzeylerinde sadece kavis farkı var gördüğünüz gibi. Sadece kavis farkı var. Daha sonrasında üst kısma geleceğiz. Buralarda da yine şu şekilde göstereyim sizlere. Play tuşunu görüyorsunuz. İki tarafta da aynı. Burada play tuşu var. Burada da cihaz resmi var ama aynı görevi görüyor. Sadece ikon olarak değiştirilmiş durumda. Burada gördüğünüz gibi, hatta şu şekilde yaparsam daha net göreceksiniz. Artı eksiler bile aynı. Daha sonrasında Bluetooth kısımları var. Onları da görüyorsunuz. Yine aynı hizada ve aynı şekilde. Açma kapatma yerleri de aynı. Yine üst taraftan da bahsettiğim kavis kısmını görebiliyorsunuz. Burada boyutlarla alakalı şöyle yan yana getirirsem sanırım daha iyi göreceksiniz. Çok bir fark yok. Fakat JBL Go 2 biraz daha estetik görünüyor gördüğünüz gibi. Daha sonrasında arka yüzeye şu şekilde geldiğim zaman şöyle çevirelim. Şöyle geldiğimiz zaman şimdi JBL Go'da gördüğünüz gibi herhangi bir kabartma yok. Sadece bir baskı var. Herhangi bir şekilde farklı bir estetiklik yok. Ve şuralarda da hafif bir kalınlıklar görülmekte. Peki JBL Go 2'ye baktığımız zaman ise şurada bir ovallik, tümseklik var ve JBL'in burada kendi markası gömülü vaziyette basılmış ve çok güzel ve harika bir yapı olarak, tasarım olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekten estetik bir şey yapmışlar. Biraz daha kendilerini geliştirmişler. Arka tarafına döndüğümüz zaman alt tarafına bakıyoruz şöyle. Alt tarafında herhangi bir farklılık yok. Sadece yine oval yerlerimiz farklı şekilde görülmekte. Burada da bir farklılık göremiyoruz. Evet, şimdi tasarımın farklı bir kısmına geldik. Gördüğünüz gibi burada normal bir USB kısmımız var ve aux girişimiz var. İkisinde de aynı yerde fakat bir farklılık var. Bunda su geçirmez İPX7 özelliğimiz olduğu için bu şekilde bir hazneye alınmış vaziyette korumalı bir şekilde gösterilmekte su geçirmediğinden dolayı.
Burada ise açık vaziyette durulmakta. Fakat ikisi de aynı görevi görmektedir. Şimdi diğer bir özellik ise şuradan karşılaştırdığım zaman bu kez JBL Go'da gördüğünüz gibi bir aparat takma yeri var. Herhangi bir şekilde elinize nasıl fotoğraf makinelerini veya telefonlarını takıyorsak o kısımda olduğu gibi bir şurada takma yerimiz var. Fakat bu JBL Go 2'de yok. Keşke şu köşelere veya başka bir yere böyle bir kısım yapılsaydı biraz daha iyi olabilirdi. Bu da JBL Go'nun bir tık öne geçirdiği nokta. Çok mu önemli derseniz tabii ki bu kişisel olarak sizin tercihiniz. Evet, bu iki hoparlörümüzün diğer özelliklerine de bakacağız. En son olarak ise bunların su testini, yani JBL Go 2'nin su testini yapıp diğerlerinin ikisinin birden de ses testini yapacağız ve fiyat karşılaştırmasını yapıp videomuzu bitireceğiz. Şimdi bunlar da ses çıkışı stereo olarak ikisinde de görülmekte. Ses hassasiyeti 80 desibel, ikisinde de aynı. En düşük frekans 180 Hz, en yüksek frekans Hz 20 kHz olarak görülmekte. Toplam güç 3 Watt olarak karşımıza çıkmakta. İkisinde de aynı, herhangi bir fark yok. Toplam güç de aynı, güç de aynı. Güç kaynağı da yine USB şeklinde ve şarj konusunda da bir farklılık yok. Fakat şarj etme konusunda bir farklılık var. Bu iki cihazda soldaki JBL Go cihazında 1,5 saatte şarj olurken sağdaki JBL Go 2 cihazımız 2,5 saatte şarj olmakta. Böyle bir farklılık var. Fakat şarj süresi olarak ikisi de 5 saat gitmektedir. Bunu da belirtelim. Daha sonrasında Bluetooth mesafesi ikisinde de 10 metre civarında gösterilmekte. Bluetooth versiyonu her ikisinde de 4.1 olarak karşımıza çıkmakta. Evet, dahili mikrofon muhtemelen soracaksınız. İkisinde de dahili mikrofonumuz var. İkisinde de görüşme yapabiliriz. Herhangi bir fark kesinlikle yoktur. Daha sonrasında su geçirmezlik olarak sadece JBL Go 2 sağdaki cihazımızda bu IPX7 olarak görülmekte. Daha sonrasında herhangi bir farklılık yok. Ve de bir de sizlere ağırlıktan bahsedeceğim. Soldaki JBL Go'muzun ağırlığı 0.13 kilogram. Sağdaki JBL Go 2 ise 0.18 kilogram olarak görülmekte. Yani çok bir fark görülmemekte. Genişlik olarak JBL Go 83 mm, JBL Go 2 ise 86 mm olarak görülmekte. Yüksekliklere baktığımız zaman ise JBL Go 68, diğeri 71 mm olarak karşımıza çıkmakta. Buradan derinliğe baktığımız zaman ise çok da önemli değil fakat 31 mm JBL Go, 32 mm JBL Go 2 olarak karşımıza çıkmakta. Evet, şimdi ise JBL Go ve JBL Go 2'nin ses karşılaştırmasına bakıyoruz. Öncelikle JBL Go'yu deniyoruz.
Evet, bu iki hoparlörümüzün de bütün özelliklerine baktık. Peki tavsiye noktasında ne önerebilirim? Buna bakalım. Şimdi bu iki ürün arasındaki tek bir fark var. O da JBL Go 2'nin su geçirmez olduğu. Bunun haricindeki tüm özellikler birebir aynı. Hiçbir fark yok. Özellikle ses konusunda fark arayan arkadaşlarımız kesinlikle bir fark yoktur. Ses için alacaksanız almayın. JBL Go 2'ye biraz daha 50-60 TL kadar fazla vermeniz gereken durum su geçirmezlik olayı. Bu durumu kullanmak isterseniz öyle JBL Go 2 alın. Zaten JBL Go markası da soldaki kırmızı modelimizde. Bu modellerde zaten Türkiye'de şu an satışı oldukça azaldı. Bulmanız da zor fakat fiyatları JBL Go 2'ye göre daha düşük. Bulabilirseniz de 190 civarında, 200 civarında bulabilirsiniz. JBL Go 2'ler ise 250 TL civarından, 240 TL civarından Bahsediliyor. Dediğim gibi arada 40-50 TL gibi bir fark var. Tercih sizlerin, tamamen sadece su geçirmemezlik özelliği var ve gerisi de tasarım özelliği. Herhangi bir farklılık bulunmamakta. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoların devamı gelecektir. Bildirim zilini açmayı, abone olmayı unutmayınız. Takipte kalın.